Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde K P S S Türkiye turizmini anlatacağız sizlere. Konu başlığı içerisinde neler var onlara bir bakalım isterseniz. Türkiye'deki doğal kültürel sembollerin mekan ilişkisi, Türkiye'nin kültür mirası, Türkiye'nin UNESCO kültür mirasları ve Türkiye turizm potansiyeli ve varlıklarına bakacağız. Konuyla ilgili tabii bir tane sorumuz var. Mutlaka sınavda dikkat etmemiz gereken konu başlıkları var arkadaşlar. Evet, dersimize başlamadan önce videolarımızı beğenir, paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız bize katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Birinci başlığımız bu konu içerisinde Türkiye'deki doğal kültürel sembollerin mekan ilişkisi arkadaşlar. Burada doğal kültürel özellikler bulunduğu mekanın tanınmasını sağlar. Bundan bahsediyoruz. O nedenle baktığımızda doğal güzellikler, doğal oluşumlar burada bahsedeceğiz. Ve kültürel değerler bulunduğu yerin e, sembolü durumuna dönüşmüş durumda. Turizmde böyle bir özellik var. Örneğin peri bacaları Nevşehir'in bir sembolü durumunda. Erciyes Dağı Kayseri için, Yedigöller Bolu için, Pamukkale Denizli için, Manavgat Kurşunlu Düden Şelaleleri Antalya için bir sembol durumunda arkadaşlar. Muradiye Şelalesi Van için, Cennet Cehennem Opuğu Mersin için bir sembol durumunda. Bunların tabi turizm değer olduğunda bilelim aynı zamanda e, sorularda karşımıza çıktığında. Kül, bazı kültürel değerler de arkadaşlar, kültür e, ögeleri de bulunduğu yerin sembolü durumunda. Örneğin Ayasofya Camii, Topkapı Süleymaniye Camii, Kız Kulesi İstanbul için bir sembol durumunda arkadaşlar. Sümela Manastırı Trabzon için, Nemrut Dağı Adıyaman için yine bir sembol oluşturuyor. Turizmde böyle bir durum var arkadaşlar. Sadece somut olan şeyler değil, bazı soyut şeyler de bulunduğu şehir için bir sembol durumunda olabiliyor arkadaşlar. Turizmde bu şekilde ifade ediliyor. İkinci başlığımız Türkiye'nin kültür mirası. Uluslararası önem taşıyan, bu nedenle takdire korunmaya değer doğal oluşumlara, anıtlara ve sitlere dünya mirası deniliyor arkadaşlar. Kültürel miras çalışmalarını Birleşmiş Milletler'e bağlı unesco yürütüyor. Bunu da bilelim. Kültürel miras dediğimizde ikiye ayırıyoruz bunu. Somut kültürel miras, bir de somut olmayan kültürel miraslar var arkadaşlar. Somut tarihi yapı, mekan, anıtlar, arkeolojik, mimari ve teknolojik eserler nedir? Somut kültürel miras grubunda yer alıyor.
Soyut olanlar ise veya şöyle diyelim, somut olmayan kültürel miraslara baktığımız zaman arkadaşlar gelenekler, görenekler, anıtlar, bilgi beceri, hikaye, masal, fıkra, halk tiyatrosu, nişan, düğün, nevruz gibi, yöresel yemekler gibi e, kültürler, bunlar da arkadaşlar somut olmayan kültürel miras listesinde, pardon miras içerisinde yer alıyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Somut ve somut olmayan şeklinde. Evet, diğer bir başlığımız arkadaşlar Türkiye'nin UNESCO kültür mirası miraslarına bakalım. Ee, burada Türkiye'de UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'de on altısı kültürel, ikisi karma olmak üzere on sekiz miras yer alıyor arkadaşlar. Bunlar daimi. Geçici listede ise yetmiş sekiz kültürel, iki karma ve üç doğal olmak üzere toplam seksen üç miras yer alıyor geçici listede. iki bin yirmide geçici listeye girenler var. Onları az sonra ifade edelim. Karşımıza çıkma ihtimali var. Haritada biz neyi gösterdik sizler için? Hangi tarihte hangi kültür değerinin UNESCO listesine girdiğini ifade ettik ve on sekiz tane. Burada en son iki bin on sekizde Göbekli Tepe, Şanlıurfa Dünya Kültür Miras Listesi'ne UNESCO tarafından e, girdi arkadaşlar. Diğerlerine baktığımız zaman şöyle bir bakalım neler var başka, diğerlerini de bir e, görmüş olalım arkadaşlar, ifade etmiş olalım. Örneğin Sivas'ta Divri Ulu Cami ve Darüşşifası bin dokuz yüz seksen beşte listeye girmiş. Hattuşa, Çorum, Safranbolu şehri, Karabük ve Bursa, Cumalı Kızık, İstanbul Tarihi Alanları, Edirne Selimiye Camii bu K P S S'de daha önce soruldu. Truva Arkeolojik Alan, Bergama Çok Katmanlı Kültürel Peyzaj Alanı ve Efes İzmir'deki arkadaşlar. Yine Aydın'da e, yer alan Afrodisyas, yine e, Denizli'de Hierapolis Pamukkale, bu karma. Yani hem doğal güzellik var hem tarihi, kültürel değerler var. Dolayısıyla karma miras olarak ifade edilir arkadaşlar. Yine Konya'da Çatalhöyük Neolitik alanı, Nevşehir'de Göreme Milli Parkı da arkadaşlar Kapadokya yine karma e, kültür değeri veya e, miras, miras olarak ifade edilir. Burası da hem doğal hem de tarihi özelliğe sahip. Diğer taraftan Nemrut Dağı, Adıyaman ve Diyarbakır, Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri kültür peyzaj alanı bu e, listede yer alan eserler Türkiye'deki arkadaşlar. Bunları videoyu durdurarak siz inceleyebilirsiniz arkadaşlar tamamını. Bir de şu önemli demiştik. Geçici listeye alınan eserler vardı arkadaşlar. Ne zaman? iki bin yirmide İzmir Tarihi Liman Şehri, Koramaz Vadisi Kayseri, Zerzevan Kalesi ve Mithraeum Diyarbakır ve Karatepe Aslantaş Arkeolojik Alanı Osmaniye ve Beypazarı Tarihi Kenti arkadaşlar iki bin yirmide UNESCO Geçici Kültür Miras Listesi'ne alınan yerler içerisinde bulunuyor. Bunu da bilelim. Diğer bir başlığımız Türkiye'de turizm potansiyeli ve varlıkları arkadaşlar. Burada yani ne tür turizm varlıkları var onlara bir bakacağız şöyle başlıklar halinde. Bunlardan bir tanesi sağlık turizmi ve termal turizm. Burada dikkat etmemiz gereken tektonik alanlar, kırıklı fay alanları Türkiye'de termal turizmin veya kaplıcaların yaygın olduğu yerlerdir. Onu da şöyle izah edelim. Harita üzerine bakarsanız arkadaşlar, haritada daha önceki konularda anlattığımız bizim neler vardı? Hani Türkiye'de üç farklı fay hattı vardı. D A F, K A F ve B A F. Yani deprem alanları birinci, birinci derece fay hatlarının olduğu alanlar. Dolayısıyla buralar aynı zamanda nedir? Termal turizm kaynaklarının olduğu yerlerdir. Ege'de bulunan illerin hemen hemen hepsinde termal turizmle karşılaşıyoruz arkadaşlar. İllere şöyle bir bakalım. Kütahya, Balıkesir, İzmir, Manisa, Denizli, Afyonkarahisar, Çanakkale, Ankara, Yozgat, Bursa, Sakarya, Nevşehir, Niğde, Ağrı, Bingöl, Diyarbakır ilk etapta karşımıza çıkan iller burada. Tabi burada soru şöyle de gele-, gelebilir. E, hangisiyle paralellik gösterir deprem? Örneğin termal turizm veya sağlık turizmi veya kaplıcalarla paralellik gösteriyor deprem alanları. Bu açıdan da dikkat edelim. İkinci burada turizm türü veya potansiyeli kıyı turizmi arkadaşlar ifade etmemiz gereken. Bu da e, nereden başlıyor? Mersin'den Balıkesir'e kadar olan kıyılardaki koy körfezler, buradaki sahiller, kumsallar Türkiye'de kıyı turizmi açısından önemli yerlerdir. Yayla turizmine baktığımızda, yayla turizmi de arkadaşlar özellikle Doğu Karadeniz'de turizm potansiyeli olarak karşımıza çıkıyor ve Toroslar'da yaylacılık faaliyeti ön plana çıkıyor. Haritalı soru geldiğinde burayı veya buraları işaretleyeceklerdir. Bu açıdan dikkat edelim. Kongre turizmine baktığımızda bu uluslararası ve ulusal toplantıların yapıldığı yerlerde karşımıza çıkar, illerde karşımıza çıkar. İstanbul, Ankara, Antalya daha çok kongre turizminin gerçekleştiği, İzmir'i de dahil edebiliriz, illerdir arkadaşlar. Burada tabii yani hem toplantı e, yapılır hem de e, turizm faaliyeti yerine getirilmiş olur. Bu şekilde ifade edebiliriz. Kültür turizmi de arkadaşlar özellikle somut olmayan kültürel değerlerin gezilerek yerinde görülmesi. Tabii somut kültürel değerler de burada gör-, görülmüş oluyor, gezilmiş oluyor. Türkiye'nin birçok iline kültür turizmi yapılıyor arkadaşlar. Bu açıdan zengin bir ülkeyiz.
Bir diğer turizm arkadaşlar kış turizmi. Burada da dikkat edilmesi gereken kış turizmi için yükseltinin fazla olduğu, kar yağışının olduğu ve yeterli eğim engebenin uygun koşulların olduğu alanlar karşımıza çıkıyor. Özellikle nereler? Onlara bir bakalım şöyle harita üzerinde. Bursa, Uludağ, Kocaeli Kartepe, Bolu Kartalkaya, Kastamonu Ilgaz, Yıldız Dağı Sivas, ee, devam edelim. Erzincan Ergan, Kayak Merkezi, Erzurum Palandöken, Kars Yalnız, e, pardon Ardahan Yalnızçam, yine İç Anadolu'da Kayseri Erciyes, Akdeniz'de Davraz, Isparta ve Burdur, Salda, bunlar arkadaşlar Türkiye'deki önemli kayak merkezlerinin olduğu alanlardır. Özellikle Bursa, Uludağ yani Erciyes, Palandöken, Kartalkaya bunlar daha çok nüfus, turizm nüfusu alan veya daha cazip olan merkezler diyebiliriz burada. Bir diğer burada bahsetmemiz gereken dağcılık turizmiydi. Yani burada da yer şekilleri ön plana çıkmış oluyor. Yükselti ön plana çıkmış oluyor. Dağlık engebeli araziler ön plana çıkmış oluyor. Akdeniz'de Beydağları, Bolkarlar, Aladağlar, Antalya, Mersin, Niğde. Dağcılık turizminin yaygın olduğu yerler. Doğu Anadolu'da Tunceli, Munzur Dağı, Van'da Süphan Dağı, Ağrı'da Ağrı Dağı, Karadeniz'de ise Kaçkarlar Türkiye'deki önemli dağcılık sporlarının veya dağcılık turizminin e, revaçta olduğu yerler arkadaşlar. Son yıllarda e, ilginin fazla olduğu bir turizm alanı diyebiliriz. Sırada inanç turizmi var. O da arkadaşlar yani farklı, şöyle ifade edelim. Farklı dinlere ait eserlerin veya değerlerin olduğu iller e, nedir? Bu açıdan inanç turizmi açısından önemlidir. Şöyle baktığımızda Ayasofya Camii, Balat Rum Kilisesi, Kariye Camii İstanbul için inanç turizmi içerisine dahil edilebilir. Meryem Ana Kilisesi İzmir'de inanç turizmi, Konya Mevlana, Hacı Bektaş Veli Nevşehir ve Saint Pierre Kilisesi Hatay, Sümela Manastırı Trabzon, Akdamar Adası Van ve Balıklıgöl Şanlıurfa, bunlar e, inanç turizmi olarak ifade edilen, e, ifade edebileceğimiz yerlerdir ve e, fazlaca bu açıdan turizm, turist alan yerlerdir. Bir de mağara turizmine bakalım. Mağara turizmine baktığımız zaman arkadaşlar karstik araziler, yani kireçli kayaların olduğu yerler, özellikle Akdeniz'de mağaraları görüyoruz. Yani mağara oldukça fazla Türkiye'de.
Ancak e, turizme açık mağaraları buraya yazdım ben sizlere göstermek için. Yeşille gösterdiğimiz illerde karşımıza çıkıyor daha çok. Mersin, Antalya, Isparta, Burdur, Denizli, Muğla gibi illerimiz e, bu turizm potansiyeliyle karşımıza çıkar. Örneğin Antalya'da Damlataş, Dim, Karain mağaraları. Yine Burdur'da İnsuyu mağarası. Bunlar çok fazla turistlerin geldiği alanlardır. Cennet Cehennem Obruğu, Eshab-ı Kehf yine Mersin'de arkadaşlar. Tokat Ballıca Mağarası. Yani bunlar fazlaca turizme katkı sağlayan, turizm açısından önemli olan mağaralar diyebiliriz. Çok fazla mağara var. Buradaki listeler, listedeki yer alanlar, yazdıklarımız turizme açık olanlardır. Ama haritalı soru geldiğinde siz daha çok Akdeniz'i seçmeniz gerekiyor. Taralı bir şekilde verilir. Mesela hangisinde mağara turizmi veya karstik e, yer şekillerine bağlı turizm potansiyeli fazla şeklinde soru geldiğinde Akdeniz'i seçmemiz gerekiyor daha çok. Evet, son olarak iki başlıktan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi yat turizmi, diğeri de golf turizmi arkadaşlar. Yat turizmi, bahsettiğimiz kıyı turizmi vardı. Kıyı turizminde, yani deniz turizminde Akdeniz, Ege kıyıları ön plana çıkar. Dolayısıyla burada da arkadaşlar Antalya, Kemer, Marmaris, Fethiye, Kuşadası, Bodrum, Göcek, İzmir gibi yerler Türkiye'de yat turizminin ön plana çıktığı yerlerdir. O açıdan e, dikkat edelim. Yani şu kıyılar bizim için önemli burada. Ve golf için de İstanbul, Antalya, Muğla e, bu turizmde ön plana çıkan illerimizdir. Dikkat etmemiz gereken bir bilgi, Türkiye Dünya Turizm Örgütü verilerine göre iki bin on dokuzda en çok turist çeken ülkeler sıralamasında altıncı ve turizm geliri bakımından da on üçüncü sırada yer alıyor. Karşımıza çıkarsa arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir bilgi. Evet, turizm bu şekilde. Umarım faydalı olur arkadaşlar. İyi dersler, kolay gelsin.